Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Ben Elif'in oyun dünyasından Mırnav. Ben de Pamuk Şeker. Bugün sizlerle beraber bir resim çizeceğiz. Ve tıpkı şu resimdeki gibi gördüğünüz üzere, şu resimdeki gibi, ay arkadaşlar göremiyorsunuz biliyorum. İşte şuradaki resim gibi bir tane her tarafını boyayıp resim çizeceğiz. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Aramıza yeni bir miniş katıldı arkadaşlar. Frambuazlı pasta. Ay, benim adım frambuazlı pasta değil. Frambuaz gelir misin? Benim adım Frambuaz da değil. Benim adım Selam. Benim adım daha yok. Sizler koyun. Yani Mırnav'ın dün doğum günüydü. O koysun adımı. Evet. Bir yaşıma daha girdim. Senin adın pembe krema olsun. Evet, pembe krema çok güzel. Ya da pembe cupcake olsun. Aynen, pembe cupcake güzel. Bugün arkadaşlar resim çizeceğiz ve Elifsu özellikle beni çizecek. Hayır, seni çizmeyecek. Hemen Elifsu'nun oyun dünyasına bağlanalım. Beni de bekleyin. Selam arkadaşlar. Şimdi bir resim çizeceğiz. Tabii ki de pastel boya ile çizeceğiz. Benim kapımın zili çalıyor. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada kapısını açmaya uğraştım da. Mırnav ya, niye zilime bastın? Onlar tartışıyor bu arada. Birazcık tartışıyorlar da. Neyse. Şimdi arkadaşlar pardon.
İkinci resmi yapıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar bu arada ben şöyle yana kaydırma resmi yapıyorum da. Yana kaydırıyorum biraz bazen. Evet. Arkadaşlar bu arada birazcık ben beyazlık bırakıyorum. Bu video 10 dakikalığına sürecek. Evet arkadaşlar. Şimdi güneş burada olacak. Neden güneş burada oldu? Güneş neden burada olacak? Çünkü batıyor. Ay ortada olsun. Birazcık şurada olsun. Hop. Güneşi boyadık. Arkadaşlar bu arada ben güneşi yuvarlak yapıyorum. Yani çok kenarlarına şeyler yapmıyorum. Neden? Çünkü böyle daha canlı gözüküyor da. Yani resmin arkasını çevireceğim. Yani böyle güneş yapmak birazcık kötü gibi gözüküyor bana ama siz ne diyeyim yani siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz ama ben sadece böyle daire güneş yapmayı seviyorum. Arkadaşlar bu arada 50.000 abone olursak size çok teşekkür edeceğim ve çekiliş yapmaya da başlarım. Yani korona bitince çekiliş yaparım. Neden? Çünkü koronadan dolayı çok korkuyorum. Arkadaşlar bu arada resim birazcık kötü yapıyorum ama neyse. İşte.
İşte boyalarımı şöyle göstereyim. Biraz kötüler ama oldukça iyiler. Eve hala gidemedim ya. Ya zilin kapısına ben bastım.
Ya yok mu
Evet, orada tartışıyorlar gördüğünüz gibi. Ve en güzel boyam işte şu. Sonra bununla boyayacağım.
Ne kadar
Ana.
Yağmur işe falan mı gidiyor? Temizliğe mi gidiyor bakalım? Nasıl oldu?
Durun arkadaşlar, ben şunu bir çıkarayım. Ve bunu takıp geleyim. Evet arkadaşlar, şu an videoya devam ediyorum. Bu arada bu kalemimi çok seviyorum. En sevdiğim kalem. Şurada bir şato gördüğünüz gibi burada da bir şeker ev var. Cücelerin <laughs> şeker evi. Şeker ev değil de bir ev işte. Bir cüce yaşıyor burada. Çok küçük bir cüce bu. Ve burada da bir pencere var. Ay arkadaşlar, göremediğiniz için kusura bakmayın. Ben görebildiğiniz için çizmek istiyorum ama siz görebildiğiniz gibi düşünüyorum ama o yüzden ben çizemiyorum. Ne diyorum ben? Arkadaşlar 8 dakika oldu. Bu arada yani işte.
Ama
Arkadaşlar şimdi ben evi boyamak için mavi alıyorum.
5-6 gün varmış ya.
Ya da çatısı. Şimdi çatısını kırmızı boyayacağım.
Varsa o kesin. 5-6 gün bekliyor. Zaten Yağmur 10 gün.
Bu arada ben sağlakım.
Güneş'in
Yani sağ elle boyuyorum. Ama solak olanlar varsa
temaslı olan 14 gün.
olsun. Arkadaşlar sakın videomu kopya çekmeyin. Kopya çekerseniz
Ben şimdi dışarı çıkmam.
çok kötü olur.
Ben dışarı
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki de kötü olmaz ama sakın videomu kopya çekmeyin, tamam mı?
Var mı ekmeğin bari?
Duydun mu reklam şey almışsın. İşte oradan
İşte ben şey yaptım.
konuş yani.
Şimdi kahverengiyi alıyorum. Neden? Çünkü kapısını boyayacağım. Kapı kolsuz mu olur ya? Kollu olur. O yüzden
Evet yani.
kırmızı kolu yapacağım. Nerede?
Ama bir hafta sürerse
Bu arada baktım arkadaşlar, resim çok güzel oluyor.
onlar da reklamı gerçekten. Görmedim.
Birazcık arkadaşlar kurşun kalemle boyayabilirim yani. Kurşun kalem diyorum ya. Kuru boya. Kırmızı kalemimle renklendiriyorum.
Öyle nerede biliyor musun? Nerede? Korkmuşlar
Mavi bir ev olmasını istiyorum. İşte böyle bir hayal ev kuruyorum. Siz de hayallerinizdeki resmi yapabilirsiniz arkadaşlar.
Taraftar yaptığı bir şey yok yani. Yapıyor. Şimdi yağmur mu?
Arkadaşlar yakında oyun videoları da gelecek.
Bir şey olmaz ya. Ben böyle böyle böyle. Belli olmaz canım. Bir arada olunca bulaşır yani.
Evet.
Aynen öyle.
Evet, böyle pembe bir şey yapmak istedim. Çok da kötü oldu ama. Neyse. Önemli olan çizmektir. Arkadaşlar bu arada önemli olan güzel çizmek değil, eğlenme. Çizerken eğlenme arkadaşlar.
Şeye, Yağmur'a gelmişler, ilaç getirmişler mi?
Arkadaşlar. Artık gerçi işte temaslı olunca test yapmıyorlar dediler ama sen belirti gösterirsen şey yap. Belirti gösterirsen yapıyorlar. Değil mi? Ha. Neyse birkaç gün bekle bakalım, bir şeyin çıkarsa ara beni, sen
Birazcık yamuk oldu ama neyse.
Devlet hastanesinde. Devlet hastanesinde yaparsın. Temaslısın çünkü. Temaslısın, belirti var. Devlet hastanesinde. Ama gözü çok kalabalıkmış. Bak o şeyler, sınava gidenler falan hep gece gidecek demişler. Gece
Ay yanlış boyadım ya. Neyse.
oluyor. Hala ilginç. Neyse bir şey olmaz ya. Ya şeyiniz varsa da temas gitsin de zaten baktınız belki de korona var hani başka şeyden de olabilir de. Yapmak var yani. Belki de 15 gün yasak yapacaklar.
Ay birazcık taşırdım ya.
Böyle falan ikinci hafta falan yaptı. Niyetli olmadan artık bir şey olmayacak yani. Hani kaç
Buldum.
her yerde oluyor. Devlet hastanesinde her yerde oluyor.
Şöyle.
Benim, ben komple benim
Çok güzel bir elbise. Bu arada arkadaşlar bu bir tiyatro.
baktım öğrenmiş. Işıkla Yasin. Kendi tarafında amcamın
Oo, 14 dakika olmuş.
amcamın karısı. Bak düşün yani bir kişinin etrafında 5 tane hasta var.
Böyle bir kedi yapacağım.
Babamda da var. Herkesin etrafında var yani artık. Onun için artık testleri bakanlar söylüyor yani. Senin
Evet, bu kedinin bir kulakları.
söylüyor. Limonu falan katma evde limonu. Limonlu su falan iç yani böyle. Limon
Arkadaşlar ben çok güzel resim yaparım da
yapabilir, ben onu
işte videoda güzel yapamıyorum.
geliyor.
Nedeni de şu.
Kapıları camları güneş güneşli
Çünkü çizemiyorum çok güzel.
Yani güneş olduğu zaman her tarafa çık, güneş olduğu zaman D vitamini al yani biraz.
Çünkü güzel çizemiyorum.
D vitamini sadece güneşten alıyor.
Bu arada masallar diyarı gibi oldu.
Yani. Neyse kızım.
Onun hastalığı var zaten bilmiyorum. Bakalım ne oldu işte. Korona varmış değil mi ondan sonra? Niye işte öyle şeyler vardı? Reyhan ağlıyor.
Arkadaşlar, mor kedi hiç olur mu? Ama ben hayalimdeki gibi yapıyorum. İsterseniz hayalinizdeki yapın. Çok güzel yapın.
İyi.
Siz çok güzel yapacaksınız biliyorum.
Yok fabrikada çok var zaten. Mesela hep her geldiğinde soğuk kadar. 70 ile başladılar. 180'e çıktılar.
Kedi kötü kedi.
Çok varmış şu anda.
Yani kötü kedi değil bu. Ama
Şeyde soğuk fabrikasında gazetede okudum 1063, 1363 kişiymiş. 1363 gazetede yazıyordu.
şimdi şurasını kırmızıya yapalım.
Çok çok yani. Ama bak ben evden çıktığım
Arkadaşlar ben burayı boyayayım. Evet arkadaşlar, şu an videoya devam ediyorum ve ellerim çok kötü olmuş.
gelen şeyler vardı. Gelen soğanları vardı, vardı. Onun için normal yani mesela çok olması.
Şimdi bir tane de kuş yapacağım.
Görünce oho dedim, bu korona tabii dedim o kadar çok. Bunlar mı böyle?
Aa!
65 yaşında sabah 10'dan 1'e kadar,
Şurasını sileyim.
20 yaş altı 6'dan 4'e kadar.
Ay ya da çok güzel bir...
Hafta sonu da gece 8'den sabah 10'a kadar satış. Herkese bu saat. 8'den sabah 10'a kadar.
Ya da ben arkadaşlar ben uçan kaplumbağa yapacağım. İşte arkadaşlar uçan kaplumbağa.
Ya herkes vardı değil, doğmadı işte.
Arkadaşlar bu arada uçan kaplumbağa hiç olur mu ki? Bir de bu kaplumbağanın saçları var.
Bizim ev çocuklarla damat soydu soğana çevirdi gitti. Soydu soğana çevirdi yani. Çocuklar da
Kaplumbağa önünü göremiyor ama bu kız önünü görmesini
Evet.
yardım ediyor. Ya da bu kaplumbağanın yüzünü komple boyayayım.
Kaçmıştı kaç Dakikada bitti yani. Öyle yaptılar.
Bu bir pembe kaplumbağa.
Komple dağıldı.
Ayaklarını ama başka renge boyayacağım. Gözü de yeşil.
Tamam hadi. Bir şey olursa ara. Bir şey istersen de ara.
Arkadaşlar ezan okuyor şu an. Ne alacağım tahmin edemiyorum. Heh, lila. Lila alsam güzel olur. Şöyle kanatlarını da boyayalım. Minicik kaplumbağamızın ağzı. Şöyle bize bakıyor. Gözü de lila. İşte çok güzel bir kaplumbağa. Evet, saçlarını da yapalım. Arkadaşlar güzel olmadı mı? Bayıldım bu resme ama çok boşluk bıraktım. Ben 2 dakika duraklatayım, ondan sonra da videoya devam ediyorum. Arkadaşlar şurasını pembe yaptım. Bir de arkadaşlar şuraya yeşillik yapayım. Çok konuştum. Arkadaşlar çok konuştum. Bir de ben çok konuşan bir insan. Yani çok konuşan bir sivilim. Sivil demek insan demektir arkadaşlar. Bu resmin en güzel yapacağınızı biliyorum. Ben sizi çok seviyorum. Ay, gözüne çalı kaçmış gibi olsun. Evet. Ben bunu boyayıp geleyim arkadaşlar. Bu arada 21 dakika oldu. Ama olsun. 30 dakikalık video yapacağım. O 21 dakika olmuş.
Bunu da boyayıp bitireceğim. Kedinin kulaklarını boyamayı unutmuşuz. Hemen boyayalım. Bu arada gökyüzü güneşi sardı. O 22 dakika olmuş. Şuraya çiçek ekleyeceğiz bu arada. Ya da renkli renkli polen ekleriz. Bu 23 dakika olmuş. Şimdi renkli renkli polen eklemeye geldik. Şurasını da boyayalım. <laughs> Masa perişan içinde. Bir tane turuncu polen olsun. Hemen turuncu ekledik. Bir tane pembe olsun ya da pembeyi sonra yapacağım. Bir tane kırmızı olsun. Bir tane de mavi olsun. Bir tane sarı olsun. Pembe. 1, 2, 3, 4. Evet. Mor olsun. Bir sürü polen yaptık. Şimdi gri yapalım.
Bir tane beyaz yapalım. Aa, beyaz kameradan dolayı görünmüyor. Bastırarak yapalım beyazı. Bakın. Aa, koyu pembe yapsak güzel olur. Kırmızıyı da karıştıralım şöyle. Birazcık beyaz ekleyelim. Çok güzel oluyor. Birazcık daha pembe ekleyelim. İşte güzel oldu. Şimdi kalanını boyayalım. Hemencik boyuyorum çünkü video 25 dakika olsun istiyorum. Ya 26 dakika oldu, neyse.
Ne yapayım ya? Ezgi ablam aradı. Yalnız gitmiş. Murat da gelmiyor herhalde işe. Karın hasta diye. Ablam da yazdı.
İşte yaptık. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Geldi. Yazdım bir tane kaldım
Kapanış ben yapacağım. Pamuk şekeri hadi gel. Resmin üstüne basmayın. Daha yeni yaptım.
Şeyin, oğlum bugün gelmeyecek işi var diye.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyoruz. Videomuzu paylaşırsanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Kapanışı ben yapacağım. Kapanışı ben yapacağım. Bitti bile kapanış ya. Görüşürüz.